O yüzden aziz kardeşim Müslüman, Müslüman şeytan öyle bir lanetullah ki, o kadar bir pis bir mahluk ki ne yaptı? Adem Aleyhisselam'la beraber yeryüzüne, cennetten çıkıp yeryüzüne geldiği zaman ne yaptı o? Oturdu düşündü. Oturdu düşündü. Zamanı var, bizim zamanımız yok belli. Ama ona Allah Azze ve Celle kıyamete kadar mühlet vermiş. Başladı düşünmeye, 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 bu insanları nasıl bozabilirim? Ve ne zaman bozdu bu insanları? Adem Aleyhisselam'dan sonra on asır bozamadı insanları. O on asır insanlar hep tevhid üzerine Allah'a kullukta onları saptıramadı. Ne zaman saptırdı? Nuh Aleyhisselam kavmine kadar. Ne yaptı Nuh Aleyhisselam kavmi? Salih insanları ilah edindi. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen bu ümmetin başına gelmemesi için şirke gidecek bütün yolları kapattı. Ne dedi? Evlerinizi kabire çevirmeyin. Benim mezarlığımı kabir yerine çevir, meza, bayram yerine çevirmeyin. Siz bana nereden salavat getirirseniz o bana ulaştırılır diye hadisi şerifini söyledi. Ne yaptı burada? Kendisini dahi ulaştırmamak için, şeytan insanları kandırmaması için o yolları kapattı. Ama dinini bilmeyen, peygamberin sünnetini bilmeyen zavallılar ne yaptılar? İşte biz peygamberden şefaat istiyoruz, İşte biz peygamberden aracı yapıyoruz falan veli aracı edinerek diyerekten kendi mantığıyla bir din ürettiler. Ve şeytan insanlardan ne zaman razı oluyor biliyor musunuz? Ta ki onu ebedi cehennemlik yapana kadar. Günahkarı şeytan sevmez. Bidat ehlini sever. Bidat nedir? Dine sonradan uydurulmuş olan her şeydir. Peygamberimizin yapmamış olduğu bir şey. İbadet amacıyla diyorum. Yoksa elbise, araba, uçağa binmek, sürmek değil. İbadet, yani biz ibadeti burada konuşuyoruz. Kişiyi Allah'a yaklaştıracak, cennete götürecek olan davranışların senin ibadettir. Ha bunlar peygamberin yapmış olduğu şekilde olması lazım. Eğer yeni bir şey üretmişsen bil ki buna bidattır. Ha şeytan günahkarı sevmez, bidat ehlini sever. Neden? Çünkü günahkar bir gün pişman olur. Yıllardır zina etmiş, kumar oynamış, içki içmiş, ailesine zulüm etmiş, babasına, annesine karşı itaatsizlikte bulunmuş, haramlar işlemiş. Ama bir gün der ya Rabbi pişmanım, tövbe eder ve Allah hepsini o yapmış olduğu günahları bağışlar. Ama bidat ehli hiçbir zaman tövbe etmez. Niye? Çünkü yaptığını doğru zanneder de o yüzden. O yüzden değerli kardeşim, Müslüman Rabbini bilecek, Peygamberini bilecek ve İslam dinini kaynaklarıyla öğrenecek. Öğrendikten sonra bunlarla amel edecek. Amel ettikten sonra insanları buna davet edecek. Ondan sonra da karşılaşacağı bütün problemlere de sabredecek. Bunu kim bize söylüyor? Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ne diyor? Vel asr innel insane lefi husr. Ne demek? Asra yemin olsun ki bütün insanlar hüsrandadır. Yani cehennemdedir, kaybettiler. Kimler hariç? İllellezîne âmen. İman eden. İman nedir? Allah'ı bilmek. Doğru bir şekilde Allah'ı bileceğim, peygamberini bileceğim, kitaplarını bileceğim, meleklerini bileceğim. Ondan sonra İslam dini kaynaklarını bileceğim. Ondan sonra iman edip mi ne yapacağım? Amel edeceğim. Amel ettikten sonra ne yapacaksın? Hakkı tavsiye edeceksin. Yani amel ettiğin şeye insanları davet edeceksin. Anneni ona çağıracaksın, babanı ona davet edeceksin, hanımını ona çağıracaksın, çocuğunu çağıracaksın, köyündekini çağıracaksın, ilçedekini çağıracaksın, ildekini çağıracaksın, Türkiye'de onu davet edeceksin ve bütün dünyayı neye çağıracaksın? Allah'a kulluğa çağıracaksın. Ondan sonra karşılaşacağın bütün problemlere ne yapacaksın? Sabredeceksin. İmam Şafii ne diyor? Diyor ki şayet Allah Azze ve Celle bu sureden başka bir sure indirmemiş olsaydı bu insanların aleyhine yeterdi diyor kıyamet günü. Niye? Allah diyor iman et, amel et, ona çağır ve karşılaşacağın problemlere de bu esnada sabret diyor. Demek ki Müslüman ilk yapacağı şey tekrar tevhidi tazeleyeceğiz. Tevhid inancı nedir? La ilahe illallah nedir? Bunu da yine aslından Kur'an-ı Kerim'inden, sahih sünnetten, başta Buhari, Müslim ve diğer hadis kitapları olmak üzere bunlardan açıp okuyacak. Ondan sonra imamların, itibar edilen imamların kitaplarından imanın tarifini bilmesi lazım. İman nedir? Nasıl imanı ben muhafaza edebilirim? Ve ne zaman ben imanı kaybetmiş olurum? Eğer iman gitmişse, tevhidi zedelemişse, vallahi kıldığı namaz boş, haccı boş, bütün insanları Müslüman etsin, Allah kabul etmeyeceğim diyor. Niye? Çünkü sen bana diyor şirk koştun diyor. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke devrinde on üç sene insanlara sadece la ilahe illallah anlattı. O kadar anlattı ki Bedir Savaşı'na, hicretin ikinci senesinde on yedi Ramazan'da Bedir Vadisi'ne çıktığı zaman nabız yokluyor sahabesini. on üç yıllık imanın neticesi ortaya çıkacak. Diyor kaçalım mı Medine'ye geri? Çünkü öyle bir ordu geliyor ki hesapta yoktu. Mekke'den bir ordu gelip Ebu Sufyan'ın kervanına destek olarak kurtarması için Mekke'den müşrikler büyük bir orduyla geliyor. Halbuki onların niyeti Şam'dan gelen Ebu Sufyan'ın Malına el koymaktı. Çünkü o Müslümanların parasıyla alınmış olan maldı. E, hicret eden Müslümanlar mallarını gazbedip Şam'da satıp onun yerine başka malla geri dönen müşriklerin e, mallarını Peygamberimiz alacaktı. Çünkü bu mal Müslümanlar hakkıdır. Ve Ebu Süfyan haberi alınca Mekke'deki müşriklere haber gönderiyor, diyor yetişin, Muhammed ordusuyla gelip e, mallarınızı alacak. Onlar da büyük bir ordu hazırlıyorlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaş niyetiyle çıkmamıştı Medine'den. O Bedir Vadisi yüz elli kilometre doğu e, batı sahile olan bir vadi yerindedir. Şu anda bir şehir oraya kurulmuştur. Oradadır. Ve oraya Peygamber sadece iki atla ve çoğu ayakla giden, çoğunun silahı olmayan sahabeyle beraber gitmişti. Yani kılıçları bile fazla yoktu. Çünkü bir kervana el gazbedip alacaklardı. Niyet buydu, savaş değildi. Ve nitekim sahabesine soruyor. Ey ashabı, ne yapalım? Geri mi dönelim? Medine, hani geri mi kaçalım? Yoksa bunlar, bu orduya karşı bizden üç kat daha güçlü, daha büyük olan bir orduyla savaşalım mı? Sahabe-i kiram ne dedi? La ilahe illallah'ın işte neticesidir. Bir rivayete göre dedi ki, sen bize desen toprağın altına gir ve bir daha çıkma, biz buna razıyız. Diğer bir rivayete, biz sana Beni İsrail'in, Yahudilerin Musa Aleyhisselam'a dediği gibi demeyeceğiz. Git sen ve Allah'la beraber savaş. Biz burada seni bekleyeceğiz. Senle Allah'ın git savaş diye demeyeceğiz. Biz seninle, senle Allah'ınla ve seninle beraber sonuna kadar savaşacağız diye Peygamberimizle söz verip ve Peygamberimiz La ilahe illallah'ın sonunu aldı, neticesini aldı. Demek ki La ilahe illallah nedir? Yerle gökün ayakta durmasının sebebidir aziz kardeşim. Bugün eğer kıyamet kopmuyorsa yeryüzünde la ilahe illallah yaşanıyor diye. Ne zaman ki insanlar arasında la ilahe illallah yaşanmayacak, kıyamet kopacak. Yer ve sema ayakta durmayacak. Gökyüzü bugün üstümüze düşmüyorsa bilesiniz ki yeryüzünde la ilahe illallah yaşanıyor. Ve hadis-i şerifte ne diyor? İnsanlar ne zaman ki la ilahe illallah, işte o eskiden atalarımız bu sözü söylerdi. Başka bir şey biz bilmiyoruz. Anlatabiliyor mu? O sözle insanlar arasından yok olduğu zaman kıyamet kopacak. Çünkü Allah Azze ve Celle bu dünyaya hiçbir önemsi vermemiştir. Allah Azze ve Celle'nin önem verdiği şey kulun Allah'a secdeye kapılıp ondan tövbe af dilemesidir. Allah buna bakıyor. Eğer vallahi kıymet verseydi kafirlere su bile dahi vermezdi. Onları aç bırakırdı, elbise dahi vermezdi. O yüzden hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yerdeki bütün ağaçlar, taşlar kafire lanet okuyor. Ya Rabbi bu kafirin ruhunu çabuk al da ben bunu üstümde taşımayayım. Ağaç ve taş kafire lanet okuyor. Yani bugün Kafir rahat yaşıyorsa Müslümanın sayesinde yaşıyor. Niye? Çünkü Müslüman la ilahe illallah dediği müddetçe o da yaşıyor. Ama ne zaman ki Müslümanlık yeryüzünden kalktığı zaman, anlatabiliyor mu? O gün işte kıyamet kopacak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Demek ki aziz kardeşim, değerli cemaat, sizden ricam baştan başlamak. Yani şu ana kadar belki bize öğretilen, anlatılanlarla çelişkiler olabilir. Ancak ne diyorum ben burada? Dinin aslına dönün. Aslı nedir? Veda hacında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi, ben size iki şey bırakıyorum. Buna sarıldığınız müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Birisi Allah'ın kitabı, diğeri benim sünnetim.